Azerbaycan ziyaretlerimiz sırasında eski Avusturya Başbakanı Alfred Gusenbauer'la da karşılaştık ve kendisinden Azerbaycan hakkındaki izlenimlerini öğrendik.
Well, Baku is a fantastic place. It's a very vibrant city, very, very modern, uh, keeping up to the most uh, advanced standards find around the world.
Gezdiğim kadarıyla Bakü şaşırtıcı bir hızla değişmiş. Bakü'yü gezdim, hayran kaldım. Son yıllarda Azerbaycan'la Avrupa arasında çok sıcak gelişmeler yaşanıyor.
But the most amazing thing is the development of this place uh, since uh, Azerbaijan became independent.
Azerbaycan bir çekim merkezi haline geldi. Avrupalı yatırımcılar ve şirketler buraya çok ilgi gösteriyor.
Because if you ever have been here earlier during the Soviet days and would compare the Baku of the Soviet days uh, with today,
Bu nedenle Azerbaycan'daki bu baş döndürücü değişim çok doğal.